Merhaba sevgili izleyenler. Evet, şu anda bir sinema salonundayız. Cemil Candaş Kültür Merkezi'nde. Geçen hafta sizlerin de izlediği üzere Kardeş Türkülerle otuz Yıl filminin yapımcısı Ayşe Çetinbaş'la birlikte filmin yapım sürecini konuşmuştuk. Ve kendisi çok yakın zamanda bir gala olacağını söylemişti ve şu anda galanın öncesinde Kardeş Türküler'den hepimiz yakından tanıdığı <laughs> Feryal Öney ile beraberiz. Nasılsın Feryal?
Teşekkürler Besteciğim. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Şu an salon boş ama birazdan dolacak.
Evet, birazdan dışarıdan sesler geliyor.
Evet, yavaş yavaş gelmeye başladılar.
Evet. Ya bir belgeseli bu kadar insan izleyecek olması da heyecan verici. Hani sinema e, filmi tamam ama belgesel herhalde artık bayağı bizim memlekette de değil mi?
Bence o belgeselin özelliği mi, Kardeş Türküler'in mi?
Ee, ha tabii farklı bir şey bu, doğru. Bir müzik projesinin, yani müzik dinleyecek olmak ya da son... Ay mevzuya erken girdim ama e, son otuz yılı, hepimizin yaşadığı son otuz yılı bu e, yolculukla izlemek herhalde onun da bir merak uyandırması gibi bir şey var.
Hı hı. Sen izledin mi peki?
Tabii canım, biz oho <laughs> bir detayları izledik böyle dönem dönem, bir de baştan sona. E, zaten arka planda hani işin künyesi var, hatırlamamız gereken dönemler var falan filan. E, çok uzun bir süreci anlattığı için hem hep beraber hatırladık, hem hep beraber e, doğru yazmaya, çizmeye, künyeleri doğru yazmaya çalıştık falan. Hem de e, işin şeyini, yani Kardeş Türküler dramaturjisi tamam zaten biliyoruz. E, yıllardır yapmaya çalıştığımız işi biliyoruz ama bunun nasıl yansıtıldığı, yansıtılacağı e, Ayşe ile ve Çayan'la ve yapım ekibiyle e, epey bir masa başı çalışmalarımız oldu tabii.
Ya on iki yıl.
Konuştuk.
Bir de tabii ki başına gelenler de var.
Evet. Onun öncesi de var.
Çayan'ın hastalığı, pandemi, hani bu ülkenin işte bitmek bilmeyen gündemleri.
Tabii. Evet.
Ee, içinize sindi mi?
Ya onu çok tartıştık zaten Ayşelerle. Şimdi Gezi sürecinde biz Ayşelerle tanıştık. iki bin on üç ve sonrasında her yerde beraberdik. Bulunduğumuz her etkinlikte, sokakta, sahnede, kuliste falan bir şeyler anlattık ama e, olayı yaşarken anlatmak çok enteresan Beste. Olayı yaşıyorsun, belki dün yaşamışsın, dün büyük bir olay yaşanmış Türkiye'de. Sen onu bir müzisyen olarak yorumluyorsun ve sahnene de bir şekilde yansıyor o. Ama e, nasıl yorumluyorsun? Yani böyle çok hızlıca yorumlaman, e, hızlıca onu bir şeye, sahneye yansıtman ya da gündelik yaşamında e, ne bileyim ona göre davranman, önlemini alman ya da yeni yol haritaları çizmek zorunda e, kalmak şey yapıyor yani e, nasıl bir belgesel oldu diye düşündük ve Ayşe'yi sık sık rahatsız ettik. Yani emin değiliz biz bunu böyle mi söylemeliydik? Çünkü şey aramızda çok da tartıştığımız bir süreç olamadı. Ee, belki daha iyi analiz eder, daha güzel konuşurduk, güzel <laughs> yorumlardık falan. Ayşe bu belgesel diye sık sık bize hatırlattı. Sen Feryal olarak ne hissediyorsan, ne yaşıyorsan onu anlatacaksın. Vedat onu anlatacak. Ayhan, Diler, Selda. Ee, insanlar şeyi yani... E, nasıl hissediyorsa, kendi penceresinden nasıl yorumluyorsa o zaten daha gerçek oluyor. E, biliyoruz siz kardeş türküler ya da sizin kültür sanat çevresi hep beraber böyle konuşuyorsunuz, yorumlar yapıyorsunuz, e, konjonktürü, Türkiye'yi, dünyayı yorumluyorsunuz, ona göre sanatınız şekilleniyor falan. E, ama e, çok da kasmayın, biz anladık zaten sizin hikayenizi biliyoruz. E, tam da ne yaşadığımızı anlatacak bu belgesel. Nerede neyi başaramadık hep beraber. Nerede tıkandık, nerede bir durduk şöyle kendimize gelmeye çalıştık. Nerede daha ümit, mesela toplumsal barışa, bir arada yaşamaya dair nerede ümitlendik? Bunları aslında bu belgesel yansıtıyor, rahat olun dediler. Daha rahat seyretmeye başladık.
Ve tam da şimdi tekrar yeniden barışı konuştuğumuz zamanlara denk gelmesi.
Evet. Değil mi? Zaten bizim projenin şansı otuz iki yıldır, daha da öncesi var. E, o kadar çok konuştuk ki barışı. E, barışın e, bizce değil, ben asla öyle düşünüyorum. Çok çok inanıyorum toplumsal barışa, barışa, onun kıymetine. E, o gerçekleştiğinde nasıl güzel bir e, dünya yaratacağımıza hep birlikte. Buna inandığım için e, o kelimeyi hala kullanıyorum. Ama e, sahiden şey inanan, inanmayan, e, reddeden, kabul eden herkesin dilinde pelesenk olmuş bir şey. Ben en azından e, kendimi bildim bileli bu konuşuluyor. E, yani ben çocuktum, e, işte Sağcılar, solcular barıştı, barışamadı.
Hı hı.
Sonra e, savaşların olduğunu anlamaya başladığımda ona sıcak çatışma, soğuk çatışma bir şeylerdi ama savaşın içerisindeydik doksanlı yıllar boyunca.
Hı hı.
E, savaş ve sonrasındaki bu bilmem kaç yıllık süreçte e, evet en çok kullandığımız kelime oldu ama biz ne yapmaya çalıştık? E, gündelik yaşamımızın içerisinde, sahnede, kuliste, orada, burada işimizi yaparken, işin mutfağında bunun içini doldurma çabası vardı hep.
Hı hı.
Yani Kardeş Türküler özetle aslında e, dramaturjisi bu. Ee, insanların bir arada eşit, özgür, adil ve barış içerisinde yaşayabileceği bir e, memleket ve dünya hayali. E, oraya dair sorular soran, insanları oraya davet eden, e, insanlara şunu söyleyen, kalpler birbirini dinlediğinde, yumuşadığında vallahi olacak bu iş, sahiden olacak diyen, ona inandırmaya çalışan, kendimiz inanarak bunu yapıyoruz zaten.
Hı hı.
Böyle proje olduğu için barış kelimesi çok dilimizde. Belgesel boyunca da çok kullanmış olabiliriz.
Peki şimdi otuz yıl öncesine geri gidersek ilk işte üç dört dilli değil mi ilk olarak başladınız?
Evet, öyle başlıyoruz.
O zaman da böyle bir meramınız var mıydı? Yani yoksa sadece dört dilli miydi? Yani asıl meramınız neydi?
Yo, tam da, tam da e, başka söyleşilerde de özellikle biz söylemek istiyoruz. Ömer Faruk Kurhan bizim kültür sanat çevresinde, ben Boğaziçi Üniversitesi'ne geldiğimde e, tiyatrocu, yönetmen e, bir abimizdi. O Kardeş Türküler projesini önerdi. E, hangi şeyle önerdi? Bir, içinde bulunduğumuz e, gerçekten memleketin, dünyanın içinde bulunduğu durumdan dolayı savaşların, kutuplaşmaların had safhada olduğu bir dönemdi. E, ve biz anlamaya çalışıyorduk. Biz nasıl bir coğrafyada yaşıyoruz? Bunun öncesi neydi? Biz doğmadan önce e, daha başlayan süreçler var. E, sadece Türklerden ve Türkçe konuşulan bir yerden mi oluşuyordu burası? E, sümen altı edilen bir sürü şey var. Farklı diller, kimlikler, şarkılar, hikayeler. E, neydi bunlar? Bunları merak ederek başladık aslında. E, ama şey yani e, o dönem doksanların başında e, kutuplaştırılmaya çalışılan e, halklar, kimlikler. Onlar kimse biraz daha mütevazi davranak, çok da mütevazi bir şey değil aslında.
Hı hı.
Kürtler, Türkler, Ermeniler, Azeriler, böyle savaşlar konuşuluyor, savaşlar yaşanıyor, ölümler had safhada. E, kardeş olabilir cümlesiyle başladık. Halklar kardeş olabilir, halklar barışabilir, bir arada kardeşçe yaşanabilir. Ee, bakın e, bir tane ezgi farklı dillerde söylenmiş bu topraklarda. Demek ki biz iç içe yaşamışız. Ee, Sarıgelin mesela ilk söylediğimiz şarkılardandır.
Hı hı.
Biz onu Erzurum Çarşı Pazar diyebiliriz ama Sarıgelin, Dağlı Gelin diye Ermeniler söylemiş.
Onun Farsçasını duyduk sonra Sarı Göyçek diye falan. Yani bu ne demek? Bir tane ezgi almış, bütün coğrafyayı dolaşmış ve herkesin diline dolaşmış bu. Herkes kendi annesinden öğrendiği ana diliyle söylemiş. İşte öyle bir yerde yaşıyoruz. Dünya öyle bir yer ama bizim coğrafyamız gerçekten öyle bir yer. Demek ki dedik, e, müziğin diliyle aslında e, şeyi anlatabiliriz. Anlatma çabası. E, niye bir arada olamayalım? Bu soruyu soran bir proje ve ilk günden itibaren de tesadüfen değildi dolayısıyla o Türkçe, Kürtçe, Ermenice, Azerice tam da kutuplaştırılmaya çalışılan halkların şarkılarıyla başlamak istedik. Daha küçük bir repertuardı, yani daha az dilli bir repertuardı. Çünkü biz de öğrenmeye başlamıştık. Ben e, Kardeş Türküler projesiyle beraber Kürtçe bir şarkı söyledim, Ermenice bir şarkı söyledim. O konserde bir de en son Barış şarkısı vardı Çerkesçe. İlk defa Çerkesçe bir şarkı söyledim. Bize çünkü her şey Türkçe sunulmuştu. Halaylar da Türkçe sunulmuştu, goventler de, başka başka şarkılarda, zeybeklerde, zeybekiko duymamıştım o güne kadar. Rumca bir zeybek dinlememiştim. Ee,
Aslında sadece müzikal kimliğin değil, Feryal Öney de değil mi burada öğrendi? otuz yıl, yani senin için de kardeş türküler değil mi?
tabii çok ciddi bir öğrenme süreciydi. Hep beraber sahnede de birçok şey öğrendik. Sahneye hazırlanırken de birçok şey öğrendik. Ee, kütüphanelerden, kasetlerden, C D'lerden, plaklarla başlayan bir şeydir. Ee, şimdi dijital platformlardan hala öğreniyoruz. O kadar çok şey öğreniyoruz ki inanamıyoruz. Yani bu kadar zenginlik niye insanları rahatsız ediyor? Niye e, hani öyle kurak bir şey de değil, coğrafya da değil burası. E, ve çok güzel ezgiler buluyorsun, çok güzel e, bazı şarkılar bazı dillere çok yakışıyor. Ne yapacaksın bunu, yani kabul edeceksin. E, ve sen de dinlemeye, öğrenmeye çalışacaksın. Belki söylediğinde çok zevk alacaksın. Biz öyle yaşıyoruz.
Ama öyle bir e, aslında otuz yılın içerisinde böyle bir hikayeniz de var değil mi?
Evet.
Yani bir yerde, yani ben en azından bir dinleyiciniz olarak ve hatta geçen hafta işte Ayşe ile yaptığımız röportaj sonrası da çok teşekkürler.
Hmm. Çok güzel olmuş o da. Ağzınıza dilinize sağlık.
Ee, işte diyoruz kardeş Türk, yani mesela yeni nesil çok daha farklı gruplardan, çevrelerden işte kişiler belki biliyorlardır, belki bilmiyorlardır diye işte Kardeş Türküler diye bir grup var ya, işte biz onu aa diyorlar biz biliyoruz, biliyoruz.
Hmm. Değil mi?
Yani tabii tabii tabii.
Gençler de biliyormuş. Şey, biz ara sıra şüpheleniyoruz o yüzden Beste. Yani şimdi yani zaman otuz yıl az bir şey değil.
Tabii.
Biz mesela üniversiteye geldiğimizde e, bu örneği veriyoruz ama şey yani e, Cahit abiler e, tabii ki çok güzel yapıyorlar müzikleri ve yıllar içerisinde çok çok e, şey ürettiler. Moğollar mesela bizim için şeydi, amcalar. Amcalar değil mi? Büyük abiler.
Hı hı.
Şimdi biz işte teyzeler, amcalar falan olduk ve şeyi düşünüyoruz. Çok farklı müzikal formlar popülerleşiyor Türkiye'de. E, tabii ki yani Kardeş Türküler bir şey yapmaya çalıştığında e, dönemin enstrümanlarını da e, o çağın e, farklı müzikal formlarını da yakalamaya çalışıyor. E, el, elimizden geldiğince şey yapmaya çalışıyoruz. Yani özgün bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, Serbest e, olmaya çalışıyoruz. Duvarlarımız yok.
Hı hı.
E, hem e, enstrümanlar hem müzikal formlar hem e, nameler konusunda e, falan. Ama yine de acaba diyoruz, arada bir soruyoruz. Ne bileyim işte bugün on sekiz yaşında olan bir çocuk, genç, e, ne kadar kendinden bir şey buluyordur burada. Bizim kuşaklar tamam.
Hı hı.
E, çocuklarını da öyle yetiştirdiler diyelim. E, kulise çok gelen oluyor. Çocuğumu sizin müziğinizle. Hatta hamileydim, Gülsüm'ü dinletiyordum, adını Gülsüm koydum falan. E, öyle şeyler oluyor ama e, hep kafamızda oluyor Beste o soru. Acaba, acaba. E, o cevaptan geldik. Ya öyle diyorlarsa biz çok mutlu oluruz. Eğer hala e, gençler de dinliyorsa, bizim kuşaklar zaten dinliyor.
Kesinlikle öyle.
E, o büyük mutluluk verir. İşte o zaman şey diyorsun, aa, müzik aşmış sınırları, çok şükür. İstediğimiz buydu zaten.
Şimdi birazdan e, film gösterimine evet geçeceğiz.
Evet, sesler başladı.
O yüzden belki biraz iddialı olacak ama e, yine de son olarak bunu sormak istiyorum.
Hı.
O, e, hep söyledik işte otuz yıllık bir yolculuk, sen belgeselde izledin ve e, barışı aslında anlatmaya çalıştınız.
Evet.
Ulaşabildik, dokunabildik diyor musun?
Biz hala mümkün olduğuna inanıyoruz. Hangi dönemden geçersek geçelim mesela bazen gerçekten çok moralimiz bozuldu. Belgeselde bu yüzümüzden görünüyor zaten ya da konuşmalarımızdan. E bugün de yani e, biz e, şunu söylüyoruz Beste, yani bir şeylere karar verildi, silahlar yakıldı. Bu acayip bir şey yani, öyle bir dönemden geçiyoruz ki bunlar büyük kararlar, büyük jestler, e, barış için yapılmış büyük jestler var ama her şey ondan sonrası çok yavaş. E, soru işaretleriyle dolu, acaba acabalarla dolu. Biz şunu istiyoruz, her zaman yapıyoruz. Köşemize çekilip böyle şey televizyondan, oradan buradan, medyadan ya da meclis haberlerinden şimdi ne olacak diye izlemeyi bırakıp, o tabii ki takip edeceğiz. Kendi bulunduğumuz yerden, sahneden, işin mutfağından, evlerimizden, arka plandan biz ne yapıyoruz? Barış için vazgeçiyor muyuz? Vazgeçmiyoruz. Barış için yapılabilecek çok şey var. Herkes kendi bulunduğu yerden bir şey yapmaya çalışır ve buluşmaya çalışırsa en büyük mesele bugün bizim memleketimizde kutuplaşmaların had safhaya varmış olması, buluşmaların yaşanması, herkes kendi barışını bir anlatsın. Ne, barış deyince gündelik hayatından, evde sabah kalktığında, gece yatarken e, barış ne getirecek onun hayatına? Onu bir düşünsün, e, çok şeyin değişeceğini bir fark etsin insanlar. Böyle e, hayır senin dediğin doğru, hayır benimki doğru, hayır benim inanışım, hayır seninki falan, e, onları bırakacaktır diye düşünüyoruz. Biz müziğimizle hala kalpleri yumuşatma iddiasındayız. Ama çok romantik bir şeyden bahsetmiyorum. Barış o kadar şey değil yani. Gerçekleştiğinde görülecek ki e, öyle nostaljik falan filan e, ha, değil.
Hı hı. Ütopik bir şey değil. Hı hı.
O gerçekleşsin diye hala uğraşıyoruz. Hala sorularımızı soruyoruz ve yerimizde durmama e, niyetimiz var. Biz, biz durmayacağız.
Siz durmayın, biz de hep böyle sizi takip edelim ve e, hazır ekranlarımızdayken seni ekranlarımızda görmeyi de özledik.
Çok teşekkürler.
En yakın zamanda seni izlemeyi de istiyoruz tekrar.
Ben de ben de çok özledim. Ee, bir Ahmet Kaya konseri dönemimiz var bizim. Şu anda çok provalar yoğunlaştı.
Hı hı.
Ama ondan sonra hemen konuklarımla çok yakın zamanda Eva Prodüksiyon'da hep beraber olacağız kızlar. Birbirimize kıyafet alacağız, vereceğiz yine.
Yaşasın.
<laughs> Çok güzel olacak.
<laughs> Sağ ol Feryal.
Ee, geleceğim yani, az kaldı.
Umarım bugün salon dolup taşıyacak. Biz de heyecanla filmi izlemeyi bekliyoruz.
Umarım. Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Hepinize, hepinize çok teşekkürler Beste.
<laughs> Sağ ol. Birazdan Kardeş Türkülerle otuz Yıl belgeselini izleyeceğiz. Sen öncesinde aslında hem yapımcı hem yönetmen Ayşe ile de söyleşi yapmıştın. Ee, neler hissediyorsun? Senin için Kardeş Türküler neye karşılık geliyor?
Kardeşliğe diyorum. Yani şöyle, tabii ki dönemi itibariyle herkesin aa, bütün diller yan yana durabilir mi diye cıngar çıkardığı dönemlerde Kardeş Türküler e, böyle bir projeyle çıktı ve aslında şarkıların, kültürlerin birbiriyle derdi olmadığını gördük ve e, sadece bir kesim tarafından değil aslında bu ülkede yaşayan herkes çok benimsedi. Dolayısıyla çok önemli bir örnekti. Önemli bir misyondu. Hala devam ediyordu diyorum ama geçmiş zaman değil, devam eden, üstüne katarak devam eden bir çalışmaydı ve onların serüvenini izlemek sadece sahnede gördüğümüz kısmıyla değil, ben sanırım, öyle tahmin ediyorum, perde arkasını da görebileceğimiz, çünkü çok kolay olmadığını düşünüyorum o dönemde bu kadar insanın kolektif olarak bir araya gelip, üstelik bu ülkede yaşayan pek çok kültürel yapının dokusuyla haşır neşir olup diliyle sanat yapmanın aslında hukuken de diyorum, yani bu ülkenin e, yasakları içerisinde yer alan dillerde seslendirme yapmak, sanat seslendirmek çok kolay değildi. Sadece onlar için dönem, o dönem içerisinde Kürtçe müzik yapan bir sürü işte kolektif yapılar vardı, e, gruplar vardı, komlar vardı, alternatif gruplar vardı ve hepsi aslında bir dönemin yükünü taşıdılar diye düşünüyorum. E, ve bugüne kadar getirdiler. Ellerine sağlık diyorum. İyi ki varlar.
Şimdi Komamet konseri. Ee, tam da işte üzerine Kardeş Türkülerle otuz Yıl bel- belgeseli ve yeniden barışı konuştuğumuz bu günlerde e, ne diyorsun? Yani sen konserde de yer aldın. Şimdi salon, yani bir saate yakın bir zaman var ve oldukça kalabalık. Bu bir barış özlemini de aslında gösteriyor mu? Senin izlenimlerin neler konserden bugüne?
Ee, Kum Ahmet konserinde evet sunucuydum. <laughs> Ee, yani oradaki atmosferi zaten çoğu kişi gördü. Ee, büyük bir kucaklama ve hasret ve aslında bir nostalji değil o. Ee, Kardeş Türküler için de şey söyleyeceğim. Bir hafızanın, hafızanın e, misyonunu üstlenen sanatçılar, e, dilini, tarihini, derdini, yasını, e, yaşanmışlıkları seslendirmek aynı. Ne sadece hatıra ne sadece müziktir ya bunlar. O yüzden e, büyük bir kucaklaşma hali var elbette. Bu dönemin elbette barış özlemi kim? Ben zaten şeye şaşırıyorum. Kim barış istemiyorum diyebilir ki yani? Ya da bunu söylemeyen neden söylemez diye hep sorarım sanatçılar içinde. Neden barışı daha yüksek sesle seslendiremezler ki? Daha ne isteriz ki hepimizin e, özlem duyduğu e, bir yaşam biçiminde birileri söylesin biz de arkasından geliriz meselesi değil bu. E, bu böyle çıkıp o birbirimizle kavga edeceğimiz bir şey değil. E, birbirimizle yüzleşip barışacağımız, toplumsal olarak bütün e, ülke için söylüyorum. Öyle bir dönem ve evet öyle bir enerji olduğunu düşünüyorum. Bu tür etkinliklerde daha çok hissediyor insan.
Peki e, müzikten bahsettik. Kardeş Türküler'in bugün belgeselindeyiz. Zordur elbette seçmek ama senin en sevdiğin Kardeş Türküler parçası hangisi?
Aa, hangisini söyleyeyim? <laughs> Ya Feryal'in sesinden sabahtan kalktım da <laughs> esas o, ona da söyledim, böyle artık bir marş gibi oldu.
İlk aklına gelen.
Evet, evet. Ee, çok var tabii. Yani şimdi hepsini sayamayacağım ama bence hepsi birbirinden daha nitelikli, birbirinden daha güzel ve iz bırakan eserler olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkürler Rugeş. Yavaş yavaş salona geçiliyor. Bize seni daha fazla tutmayalım. Çok sağ ol.
Sağ ol.
Nasıl bir gün sizin için bugün?
Ya nasıl tarif edeyim bilemiyorum. Çok heyecanlı bir gün. İlk e, defa burada Altın e, Koza'da gösterildi Adana'da ama biz orada yoktuk. Şimdi burada İstanbul'daki ilk gösterim olacak. Böyle bütün otuz iki yıl ömrümüz doksanlardan itibaren. Şimdi hepsini böyle yüz beş dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam. Hepsini böyle bir çırpıda şey yapacağız.
Bir de seyirciyle beraber.
Seyirciyle beraber, evet. Ben şey, ya herhalde hep beraber ağlayacağımız bir sürü yer olacak, güleceğimiz yerde olacak gibi hissediyorum şu anda. Çünkü sadece senin benim Başkasının hikayesi değil aslında, bu hepimizin şeyi, e, hikayesi. E, Çayan ve Ayşe o yüzden e, o şekilde şey yaptılar, kurguladılar ve e, akışı öyle oluşturdular. Yani Türkiye tarihi, müzik tarihi, hem siyasi hem sosyolojik tarihi, hem işte bizler, hepimiz varız. Şimdi gör, izleyince bakalım neler olacak.
Yani hepimizin hayatında Kardeş Türküler'in başka başka yerleri var. Ama bir taraftan da otuz yıl sizin yaşamınız, yani sizin için nerede desem çok zor bir soru muhtemelen ama yani beraber öğrendiğiniz bir okul mu? Nerede sizin için Kardeş Türküler?
Valla benim hayatımın bayağı merkezinde, her yerinde, öyle diyebilirim. Ee, her yerinde e, okul, evet, yani şöyle, yani okullaşma anlamında biz böyle hani şey yapamadık. Jenerasyonlar yetiştirelim beraber, onu yani yapamadık henüz ama el,
Var mıydı peki öyle bir hayaliniz?
hayalimiz var, hala da var. Hala da var. Biraz hani daha çok konser odaklı gitti daha çok üretimlerimiz. Şimdi hani atölyelerde yapmaya başladık ve onu arttırmak istiyoruz tam da bu sebepten dolayı. Biraz da hani e, eğitim yönü de işin şey olsun, devreye girsin diye, öğrendiklerimizi paylaşalım diye. E, her her yerde ya, bundan sonra da öyle olacak gibi geliyor.
Şimdi hepimizin bildiği tabii ki klasik hikaye, işte dört dilli bir e, konser projesi olarak başladı. Ama aslında tabii ki bu da çok kıymetli. Ama tek derdiniz, meramınız da bu değildi. Neydi asıl sizi buluşturan, o belki de okul gibi gördüğünüz, bütün yaşamınızın merkezine getiren o asıl duygu, motivasyon neydi?
Ee, sanırım şöyle bir şey, beraber olmak. Yani beni en çok etkileyen ve çeken tarafı buydu. Müzikler ve şarkılarımız zaten çok güzel. Başka dillerde olması güzel. Ben seviyorum farklı dillerden şarkıları. Hakikaten her biri başka bir duygu uyandırıyor bende. Ee, ama hepsinden de hani ötesi beraber bunu yapıyor olmak, birlikte olmak. Hani böyle şey gibi, ben büyük aileleri seviyorum. Ee, biz böyle annem, babam, kardeşim, biz e, de çekirdek bir aileyiz ama böyle akrabalarımız geldiğinde çok sevinirdim. Böyle kalabalık olurduk falan. Bu onun daha da büyük bir hali gibi. O şeyi, çokluğu seviyorum ben. O herhalde merkezde o duygu var sanırım benim için.
Bir de Kardeş Türküler deyince tabii hepimizin aklında bir diğer fotoğraf da, yani sizin zaten genelde temanız, konser e, alanınız da hep böyledir, barış. Ve bugün e, bütün zorluklarına rağmen barışı tekrar konuşuyoruz yeniden. Belki siz hiçbir zaman konuşmayı, dillendirmeyi bırakmadınız. E, Bugüne baktığımızda şimdi otuz yılla beraber e, barışı tekrar konuşmak ve Kardeş Türküler'in bugün galası olması, o onda böyle bir kesişimsellik var mı?
Tabii var. Ee, Bu sene bitiyor ve şimdi gösterime giriyor olması da aslında yani bizim için biraz geç kaldı ama bazı sebeplerden ötürü ama öyle bir anlamlı bir döneme de denk geldiğini düşünüyorum. Daha işte bundan bir iki hafta önce Koma Ahmet Diyarbakır'da konser verdi. Şimdi başka bir dönem başlıyor gibi e, hem yani hissediyorum ya da olmasını istiyorum, öyle diyeyim. Yani daha çok e, e, farklı dillerde şarkıların söylendiği, işte diyelim ki Kardeş Türküler'le Koma Ahmet'in yan yana konserler verdiği ve başka gruplarında böyle bir araya geldiğimiz ve aslında Türkiye'nin her yerini dolandığımız bu şarkıları herkese e, sunduğumuz, beraber çalıp söylediğimiz bir şey olsun istiyorum. E, barış meselesi çok ciddi bir mesele elbette e, ve konuşmakla da olmuyor. O da kesinlikle öyle. E, ne yapacağız noktasında e, daha çok sanırım şöyle bir şey oluyor. Yani bizim aramızda ne kadar konuşuluyor onu bilmiyorum. Biz derken halk olarak bizi kastediyorum. E, bir yerlerde konuşuluyor bazı şeyler ama e, gerçekten sokağa inmesi bu e, tartışmanın, e, bu birlikteliğin oralara inmesi gerekiyor. Bu konserler de ona vesile olabilir diye ümit ediyorum.
Kesinlikle oluyor. Bugün buradaki kalabalık bile bunu gösteriyor aslında.
Evet.
Herkesin ihtiyacı var, özlemi var. Ee, yani salon daha yarım saatten fazla zaman var ama yani dolmuş durumda burası.
Daha var, evet, evet.
Biz sizi çok özledik.
Evet.
Ee, biz de çok heyecanlıyız izleyeceğimiz için. Ee, salonda görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Kardeş Türküler ekibi lütfen.